Arkadaşlar ne oldu? Hı. Brawl Stars'tan telefon kendi kendine. Tamam. Ee, Brawl Stars'a başladım. Hiç kanalda çekmedim. Normalde ben bu oyunu biliyorum. Ee, benim beş bin kupalık hesabım var. iki bin kupalık hesabım var. Bir, bir tane daha iki bin kupalık hesabım var. Onda Tara var. Bak Tara şu. Birazcık oyunu anlatayım. Tara nerede? Tara yok. Heh, tamam. Tara şu. Eski hesabımda vardı. Baya baya eski. Ben eskiden oyuna girmek, oyunu yüklemiştim. İlk yükleyişimde zaten oyunu bilmem. Oyunu bilmiyordum. E, yüz, iki yüz, yüz iki yüz kupa filandım. Eziktim. <laughs> Ama oyunun böyle mantığını anlayınca güzel oluyor. Şimdi ben birazcık kutu biriktirdim. De, e, şey bu Brawl Stars'ı bilmeyenler şey e, birazcık öğrenip izlesin farklı kanallardan. Çünkü e, bu kanaldan çok bir şey. O yeni karakter çıktı. Barley. Barley çıktı. Barley'i kullanalım. Barley güzel. Ben paramı o kadar boş yere harcamayacağım karakterleri yükseltmek için. Shelly'yi yükselteyim. Shelly'yi son level yapalım. Sonra güzel olur. Şimdi bak. Bu elmasa bunu atıyorsun, taktik bu. Alamıyorlar elması. Eğer alırlarsa çok canı gidiyor. Bizim takım da öldürüyor hemen. Bu kadar. Şuradan. Allah, adam buraya geldi. Öldük. Şuraya ulti atayım. Oo güzel. Ba ba ba. Şöyle adamlar gelmesin diye şöyle ulti atayım buraya. Sen de gel.
Dur. Şöyle. Şöyle bizim adama da yardım edelim. Ay. Ay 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 ölüyorum ölüyorum. Nasıl? Heh, tamam. Ne oğlum? Bizim adam ölmesin. Bize yardımcı olur. Biz burada şey şişe atarız. Oo, dur kaç kaç kaç. Kaç takım arkadaşım kaç. Ölmeyelim. Ölmeyelim ha. Heh, tamam. Kazandım. Çok oynamayacağım. İki el oynayacağım. Arkadaşlar. Hatta e, hesaplaşma modu açılmış. Hesaplaşma modunda da iki el oynayalım. Ya da beş el oynayalım. Ay şeye girdim ya tekrardan. Elmas kapmacaya girdim. Of neyse oynayalım. Bu sefer direkt hızlı bir şekilde oynayacağım o zaman. Dur. Bir sağda bizim adam. Sen ateş et. Ateş et. Ateş et. Şuraya ulti atayım. Ulti at. Tamam ulti attım. Ulti yok ediyor be. Aa, ölüyorum. Ölüyorum ölüyorum. Ölüyorum. Öleceğim. Şunita gitsin. Şunita ölsün. Oo. Neyse ben kendi adıma yardım ettim. O artık e, başının çaresine bakabilir. Ama bu çok kişi daldı. Bizim adama çok kişi daldı. Ölüyorum. Ya ayı beni öldürdü. <laughs> Şaka gibi arkadaşlar. <laughs> beş bin kupalık birinin, birini ayı öldürdü. Çok sinir oldum. Bu hıncımı çıkartırım ben bir yerden. Sizden çıkarttım. Adamlardan çıkartacağım. Çünkü onlar beni öldürdü. Şurada birisi gelecek. Bizim adam ölmesin, şuradan ulti atayım. Tamam aldık. Aldık. Bu. Diye. Oyuna bayağı güncelleme geldi. Ee, yeni karakterler geldi oyuna. Kaç tane gelmiş? En son Leon vardı. Ee, eski Brawl Stars'çılar bilir. En son Leon vardı. Sonra Sen gelmiş, Amber gelmiş, Gale gelmiş, Surge gelmiş, Colette gelmiş.
Mi Aa dur. Şey, bunun adı neydi? <laughs> Ay, İngilizcem yetmiyor. Max gelmiş. mister P gelmiş. Ee, bunlar zaten vardı, bu kadar. Benim aa dur sekiz bit. Bir de Rosa da gelmiş. Rosa da Rosa ve sekiz bit de gelmişti yeni. Eskiden. Şöyle hesa hesaplaşmada da elmasımız varmış buradan. Bence Brawl Pass'in gelmesi kötü olmuş. Çünkü her yaptığımızda artıyor. Şimdi ben yaptığımda yirmi beşti. Sonra elli oldu. Sonra yüz oldu. İki katı artıyor. Galiba. Bilmiyorum. Neyse bunda da bir tane oynayalım. Video çok uzun olmasın. Bak zaten şarj bitecek. Gü- güçlenmek için ha ha. Bunu ben de biliyorum. <laughs> Oyunu biliyorum zaten dedim. Öldü bu. Öldü, ben bunu alırım. Kaçma. Adam kaçıyor ya. Abi adam kaçtı. Hayır. Şimdi arkadaşlar ee, bildiğin adama yardım ettim ben orada. Ayı geliyordu. Tamam. Aldık sonra. Yakın aha zehir bulutları canımızı götürüyor bir de. Bin can gidiyor. O dur şey de geldi doğru. Artık şeyle birlikte arkadaşlar devam ediyoruz. Bir şey oldu, o yüzden videoyu kestim. Hadi be. Aga be. Bence bu kadar yeter ya. Çok da uzun olmasın. Görüşürüz. Bay bay.